Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selamlar. Arkadaşlar <coughs> gördüğünüz gibi elimde Samsung bir cihaz mevcut. Bu cihazımızda gördüğünüz gibi Android Recovery moduna girmiş ve bu Recovery modundan nasıl çıkarılır size onu göstereceğim. Bu tuşa girmesinin sebebi hemen size söyleyeyim. Genelde ya yan tuşlarınızda herhangi bir baskı vardır veya cebinize takılmış olabilir, kılıftan da kaynaklanabilir. İlk önce kılıftan çıkarıp bir kere aşağı yukarı yapın. Eğer aşağı yukarı yaptığınız zaman herhangi bir şekilde aşağı tek başına kendisi inmiyorsa demek ki problem yok. Ama aynı şekilde aşağı ve yukarı çıkıyorsa yan tuşlarınızda bir problem olduğunu size söylemiş bulunmaktayım. İkinci seçeneğimiz arkadaşlar, bu şekilde olursa cihazımız Reboot System Now diyerek cihazımıza power tuşuyla onay veriyoruz ve cihazı yeniden başlat moduna koyuyor. Bu yeniden başlat moduna koyduktan sonra arkadaşlar cihaz Samsung Galaxy yazısı gelir ve cihazımız normale döner. Cihazımızın açılmasını bekliyoruz. Evet, şu an cihaz optimize ediliyor. Samsung'da da genel bir yazılım bu. Ve cihazımız açıldı. Bakalım herhangi bir problem var mı yok mu ona bakalım. Bir ses açık kıs yapalım.
Evet, herhangi bir problem yok. Ve böylelikle arkadaşlar işlemimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Shop uygulamamızdan kazganlar, aksesuar satışı ve teknik parçalar satışı yapmaktayız. Açıklama kısmına linki koyacağız. Orada istediğiniz gibi güvenli şekilde 7/24 destek ile alışverişinizi yapabilirsiniz. Böylelikle arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.